Anız yangınlarının gerçekleştiği noktaya gidelim, Diyarbakır'a gidelim. Demirören Haber Ajansı muhabiri Burak Emek karşımızda bizlerle birlikte. Burak, hoş geldin öncelikle. Şöyle ki bazı raporlar, ara rapor açıklandı. Nedir detaylar, senden dinleyelim.
Evet, o raporlara bakarsak Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırlamış olduğu bilirkişi ön raporu vardı. Bu raporda neler vardı? Hemen notlarıma bakarak aslında net ifadelerle bunu anlatmak istiyorum. Bilirkişi raporunda elektrik direğindeki iletken telin koparak yerdeki otları tutuşturduğu belirtildi. Ama Cumhuriyet Başsavcılığı bu raporu yetersiz buldu ve daha detaylı ve delillendirilmiş rapor hazırlanmasını istedi. Öncelikle bunu belirtmek isterim ve Çınar ilçesindeyiz, Köksalan mahallesindeyiz. Bulunmuş olduğumuz mahallede ilk yangın bu noktada çıkmıştı. En çok tahribatın yaşandığı yerlerden biri de burası zaten ve buradan diğer kırsal mahallelere yayılarak aslında Diyarbakır'ın Çınar ilçesindeki 3 mahalle bu şekilde yangının etkisi altına alınmıştı. Az önce bu noktada Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan vardı. Dün akşam Diyarbakır'a geldi ve sabahın ilk saatlerinde önce Yazçiçeği Mahallesi'ne geldi. Yangının çıktığı bir diğer nokta hemen arka taraftaki bulunan tepenin yamacında bulunuyor. Yazçiçeği Mahallesi. Oraya gitti ve orada taziye sahipleriyle görüştü. Başsağlığı dileklerini iletti. Ardından ise Köksalan Mahallesi'ne geldi. Bulunmuş olduğumuz bu noktaya. Ve burada taziye evini tekrardan ziyaret etti. İncelemelerde bulundu. Çünkü yangının ilk çıkış noktası burasıydı aslında ve burada incelemelerde bulundu ve hem buradaki yetkili kişilerden hem de mahalle muhtarından bilgiler aldı ve bu şekilde notların arasına yerleştirmiş oldu. Vedat Işıkhan tabi burada vatandaşlarımızı yalnız bırakmamak için buraya geldik. Yangınlar için daha dikkatli olmamız uyarısında bulundu. Ayrıca yangının çıkış sebebiyle tahkikatın devam ettiğini söyledi. Hasar tespit çalışmalarının da sürdüğünü bizzat kendisi burada yapmış olduğu açıklamayla belirtti. 73 kişi taburcu olmuştu ancak dün akşam saatlerinde tedavisi süren 3 kişiden Zekiye Erdenli Dicle Üniversitesi Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen ne yazık ki yaşamını yitirdi ve yaşamını yitirenlerin sayısı da 15'e yükseldi.